Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DODİ Oyunda kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. DODİ Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Dodi ile futbol sahasındayız. Komik şapkamla beraber Dodi ile bir kısa video çekelim dedik. Dodi futbol şölenine başlıyor.
Olmadı.
Olmadı. Dodi, Dodi. Ambulans sesi yap bakalım.
Karga da gelsin.
Geldi mi karga? Eğlenceli bir videoya başlıyoruz pazar günü. Hava biraz yağmurlu. Şöyle manzarayı gösterelim. Komik şapkam. Dodi'nin şapkası kafamda. Dodi burada. Dodi ne yapıyorsun bakalım? Oho, oho at bana. Pas at bana. Vur bakalım. Bekliyorum. Gol, gol olacak mı bakalım? Gol olmadı. Dodi vurdu. Dodi vurdu. Kaleye gidiyor. Bakalım. Bir tane daha vur. Bakalım. Gol oldu. Dodi vurdu, gol oldu. Müthiş bir gol. At bakalım kanka.
Sanki kafa topu oynuyormuşum he.
Ne oynuyorsun?
Sanki kafa topu oynuyormuşum.
Kafa topu nasıl ya?
Kafa topunu bilmiyor musun? Oyun işte.
Oyun mu? Vur bakalım şöyle. Sol kroşe yap bakalım. Topu ağlara gönder, görelim bakalım. Top gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor. Bir son vuruş gelir mi? Vuruyor. Gol! Muazzam bir gol. Dodi'den geldi. Dodi, kanalımıza ne yapsınlar Dodi?
Like atsınlar.
Abone olsunlar. Bildirimleri açsınlar. Videomuzu izlesinler. Dodi'den bir gol daha gelir mi? Aman Allah'ım, müthiş bir gol. Dodi'den gol.
Bunlar galiba şey için.
Çizgiyi geçti. Müthiş bir gol.
Baba galiba bunlar abone için geliyor.
Ne?
Galiba abone, abone oluyorlar ya.
Evet.
Ondan gidiyor, gol oluyor baba ben.
Evet, abone oluyorlar ya diyor. Ondan gol oluyor diyor Dodi. Başka marifetlerini göster. Ne yapacaksın?
Yoksa ben yapamam.
Sektirme yapamaz mısın, sektirme? Arkadaşlar, çok güzel bir gün.
Ben yapamam.
Pazar günü izinliyim. Ama hava biraz yağışlı. Dodi dans ediyor Dodi. Hemen yakalayalım Dodi'yi.
Aha bir gol daha. Dodi çocuklar gibi eğleniyor.
Kaçıyorum ben.
Nereye kaçıyorsun? Ben de kovalarım seni. Gel buraya. Üçkağıtçı. Aha kolum ağrıdı ha. Çubuğu da almadık bugün. Dodi.
Ben şunu yapacağım.
Ne yapacaksın? Bak yakın çekim yapayım seni. Oho o ne? Aha başaramadık abi. Başaramadık. Dodi sen neler deniyorsun böyle, ben anlamıyorum ya. Dodi şapkam nasıl? Bak şapkam bir de böyle oluyor ya kanka. Dodi ne oldu bu? Lan ne oldu bu? Aha. Rezil olduk ya, bu ne lan? Bu ne lan? Aha Dodi gözlerini kapattı. Dodi ne yapıyorsun? Ee, ne yapıyorsun lan? Topa mı vuracaksın, ne yapacaksın? Oğlum şapka komik oldu ya. Aha. Yeni bir hamle, yeni bir heyecan geliyor. Dodi bir şeyler deniyor şu anda. Heyecan dorukta, topu eline aldı. Kaleyi gördü. Eline attı topu. Oyun başladı. Oğlum zıpıt eline alma. Top şöyle gidiyor. İki meşin yuvarlağı geldi. Hamlesini yaptı. Pervane gibi döndü. Dönüyor, vuruyor. Neler yapıyor öyle? Neler yapıyor? Ağlara girdi Dodi. Ağlarda şu anda. Kafasındaki şapkayı çıkart bakalım. Yüzünü net görelim. Şapkayı çıkar kanka. Dodi burada dans ediyor, oynuyor, zıplıyor. Vurmuyor. Yanından geçti. Aman ne yapıyorsun? Başaramadık abi. Başaramadık. Gelme kameraya. Gelme. Bak kameraya gelme. Dodi. Dodi video çekiyorum. Dodi. Top nerede havalandı? Aha güneş geldi. Aha karga da geldi. Gerçek karga. Gerçek karga bana karşı. Kerem iki karga yan yana geldik.
Ne Dodi diyecek.
Dodi. Kerem Eymen demiyoruz. Bana Dodi de diyor. Senin adın Dodi mi? Ya adama Dodi demiyoruz. Adam bana kızıyor ya, kızıyor. Aha kargaya bak, kargaya ben karga ses çıkartıyorum ya Kerem bak.
Kerem, Eymen. O da karga sesi çıkartıyor ha.
Dodi
Dodi diyorum sana. Eymen demiyorum. Pardon. Excuse me. Özür dilerim. Aha. Bak bana sesleniyor. Kanka beni duyuyor ha. Bak yoruldum ha. Elim ağrıdı vallahi. Dodiş. Çubuğu niye almadık bugün? Aha. Bir haller yapıyor böyle. Bir haller yapıyor böyle. Neler yapıyorsun böyle? Aha mumya mısın sen? Bana doğru geliyor. Lan yapma. Korkuyorum. Dodi. Dodi. Yapma. Şşt, zombi. Zombi geliyor üstüme. Aha. Zombi geliyor. Dodi. Dodi dans ediyor. Kopalım kopalım. Hadi bakalım. Hadi Dodi. Dodi oyunda. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın. Bol bol like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Dodi beni rahat bırakmıyor. Bırakmıyor. Dodi. Dodi. Ay. Gelme. Elim, elim ışıma. Elimi niye sürüyorsun ya? Elim aha elim koptu ya. Elimi kısırdı ya. Oo, gel buraya gel. Mış mış bebek, mış mış bebek neredesin? Buradayım. Ay öyle yapma bak, çok çirkin olursun. Yapma. Yapma öyle gözlerini. Korktum, o ne? Gözleri nasıl yaptın? Dur yakından göstereyim. Dur bakayım. O ne? Çok şey oldu ha. Komik oldu ha kanka. Oldu mu? Hadi bir şarkı söyle, bir dans et bakalım.
Baba.
Kanalı coştur. Coştur. Coştur, coştur, coşturalım. Hadi Eymen coştur. Coştur kanalı. Kan beni coşturma oğlum, beni coşturma.
O kanalı
Kanalı coştur. Kop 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 kop. Ranga yap, ranga, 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 ranga. Kopalım hadi bakalım. Hadi Dodi oyunda, YouTube'da, eğlence dorukta. Hadi bakalım YouTube'da, eğlence dorukta, Dodi oyunda. Kopuyor resmen. Kopuyoruz. Eğlence dorukta. Dodi çıldırdı, çıldırdı. Oo, kendini duvardan duvara, tellerden tellere vuruyor Dodi. Topumuz da burada. Biraz havası inmiş. Topumuz da burada. Biraz havası inmiş. Dodi oyunda, YouTube'da rap yapıyoruz. Hep beraber topa vuruyoruz. Top gitti. Gol! Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama Dodi gol atmak istiyor. Videoyu öyle bitirecek. Dodi gidiyor. Gole gidiyor. Vuruyor. Gol! Müthiş bir gol!
Gol! Gol! Top ağlarda gol! Dodi, yoruldum.
Dur size e, abone olun, bak bu tuşa basın. Abi.
Evet, güzel bir kapanış bekliyorum Dodi'den.
Arkadaşlar bu, bu işaret var ya, buna basıyorsunuz. Videoyu beğeniyor, beğeniyorsunuz buna basınca.
Evet.
Ee, bildirimleri açın. Ee, neydi? Bildirimleri açın. Zaten abone olmuştur ya.
Evet. Arkadaşlar Dodi duydunuz. Dodi'nin üç yüz altmış eksik abonesi var. bin abone olmasına abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kerem. Dodi son bir kez el salla. Bay bay yap.